Kelebeklerim. Bugün sizlerle beraber Tower of Misery oynayacağız. 40 abonede size Tower of Misery oynayacağımı söylemiştim. Söz de vermiştim. Allah, gidiyorduk. Bu yüzden de Tower of Misery çekeceğim. Biraz oynayamayabilirim. Kusura bakmayın. Özellikle burayı. Bu yeni parkurlara daha hiç alışamadım çünkü. Gidiyorduk. Ya. Nasıl? Evet. 40 abone yaptığınız için ben çok teşekkür ederim. Şimdiki hedefimiz 50 abone. Sizin bunu da yapacağınızı düşünüyorum. Yani ben size güveniyorum arkadaşlar. Daha doğrusu kelebeklerim. Bu yüzden de size güvendiğim için bunu sizden bekliyorum. Ve videomuza bir de daha dahil olacak Boncuk kuşum yani. Onun da doğum günü vardı. Arkadaşlar 6 Eylül'de ama onun da bir türlü videosunu atamadım ya. İşim gücüm var derken atamadım hiç. Ama onu da açacağım arkadaşlar. Onu da izlerseniz sevinirim. Bir sürü şu an video hazırlıyorum arkadaşlar. Kulaklarım patladı B2. Miga'dan kardeşlerim geldi diye bir video. Miga'ya kardeşlerimin yanına gittim. Birinci part. Ay, ya niye hızlanmalısınız ki? <clears throat> İşte öyle videolar çektim. Onları yani çektim demeyeyim de çekeceğim. Bu yüzden de merak etmeyin. Ha, shop kısmı değişmiş. Ama tabii ki de shop'takiler değişmemiştir. Çünkü niye değişsin, değil mi? Dışarıdan da sesler gelirse özür dilerim. Salonda çektiğim için videoyu. Bir saniye, burada şifiloka ihtiyacım var. Oh, elim. Ben bazen böyle yapıyorum ama oyunum aşırı kastı ve tabletime saç geldi. Aa! Şu an bakıyorum Bedra falan geldi. Çünkü genellikle oynarken ben buraya geçerim de benim tabletim de kasıyor oyun ya. Çok pis kasıyor hem de. Bak şimdi. Herkes çıktı. Bu anlamın yok ki o zaman. Bak.
Ben oraya atlayabilir miyim? Atlamıştım. Daha doğrusu atladım. Buralar en sevmediğim yer, özellikle de oyun kasınca. Boncuk arkadaşım susmak bilmiyor arkadaşlar. Siz kusura bakmayın. Yine yemeği bitti herhalde. Oo, en yapamadığım yer. Ben bir tane. Diş flok olmadan deneyeceğim. Belki öyle yaparım çünkü. Ve böyle bazen oyunda kasmıyor. Ne alaka bilmiyorum ama kasmıyor gibi. Baksanıza. Kasmadı. Oy gidiyordum bak. Zıplayamadım. Keşke zıplama alsalar. Onun yerine gidiyorlar. Şey alıyorlar. Bir de arkadaşlar size Tower of Misery'de en sevmediğiniz şey ne? Özel güç olarak benim şu. İki şey olarak. Tower cam kuleyi aldıktan sonra gidip şeyi almaları. Night yani gece görüşünü gece yapışını almaları. Bu benim oyunda en gıcık olduğum şeylerden bir tanesi. Çok kötü gidiyorum biliyorum. Bu yüzden özür dilerim ama galiba aldılar. Ya orada zıplanıyordu değil mi? Ne yapayım diyor. Ben kaldığım yerden devam edip ve arkadaşlar bir şey söylemek istiyorum. Hala o yere geçemedim ama. Arkadaşlar bu aralar Gacha Life'da dizi falan atamıyorum. Bir tane hazırlamıştım. İkinci partını falan. Ama depolamam dolduğu için sildim. Çok güzel bir video olacaktı. Bir de ben bu aralar dershaneye gidiyorum. Yani o yüzden pek de fazla video gelmiyor dediğim gibi. Ama sadece 3 gün dershanem var. Dershanemin olmadığı günler video hazırlıyorum. Pazar günleri de atış saatim oluyor zaten. Bunu mesela yarın atacağım. Tabii 41 abone olmayız inşallah. Yani bu video attıktan sonra oluruz. Çünkü bunu 40 aboneye özel çekeceğim. Ya ama orada ilerlemedim ki. Neyse ilerlemedim diyeceğim de şimdi. Ben birazdan Mobizen'e baktığımda ilerlemiş. Ne oluyor ya? Evde tekim. Bu yüzden de garip garip sesler geliyor. Sinirim bozuldu. Yuh.
Bir saniye. Şimdi benim annemler alışverişe gittiler. Ya ama yani sinirim bozuldu. 5 tur oynayacağız. Yani şimdi biz 3. tura geçtik. 2 tur daha oynayacağız. Bir kere de belki bilgisayarda çekeyim Tower of Misery. Çünkü onda daha proyum. Neden? Çünkü neden olmasın. Ama onda en az 10 dakika olmalı. Maalesef. Hızlandırma aldılar çünkü neden olmasın. Düşürecekler bizi. Buraya kadar şey... Bir saniye, burada yavaş geçmeliyim. Heh. Burada dikkatli geçelim. Çünkü yoksa yanarız. Ya hem hızlandırma alıp hem zıplama alıp hem de jump tower alınmaz ya. Bir de gece görüşü. Zıplanıyor çünkü daha. Burası zıplamasız geçiliyor ki. Ben geçtim. Bana göre zıplamalı geçilmiyor. Bir saniye, yüzüm kaşındı. Ay gidiyorduk. Ya değmedim ki. Öf ya. Bitiremiyorum. Normalde hep bitirdim. Bu sefer bitiremiyorum. Winners Room'u gösterdiğim bir videom var. Onu da atamadım. Videomda ses çıkmamış. Onu da Bandicam'den çektim. Tamam yeter Boncuk, anladık. Bu arada bir tane yarışma düzenlemiştim. Bunu her videomda söylemeyi unuttum. Şimdi aklıma geldi. İrem'e Edit diye. Herhalde öyleydi, adını hatırlamıyorum. Öyle bir video atmıştım. Sadece bir kişiye atmış. O yüzden yani ondan fazla görüntüleme almış ama sadece bir kişi attığı için o videonun sonucunu getirmeyeceğim. Bu da bilgi olarak size söylüyorum. Bu arada okullarınız nasıl geçiyor? Benimkisi biraz iyi geçiyor. Çünkü neden olmasın? Gidiyorduk.
Çünkü arkadaşlar neden şu? <clears throat> Benim yoğun geçiyor biraz. Çünkü arkadaşlar bir sonraki yani Ekim ayında bizim sınavımız ve değerlendirmemiz. Yani bir karneye geçmeyecek, bir tane de karneye geçecek testlerimiz olacak. Yani bir tanesi sınav, bir tanesi test, değerlendirme. Ne ne ne. Bu yüzden de pek yani bir sonraki ay o kadar video atamayabilirim. Zaten bu aralar da atamıyorum. Sınava çalışacağım diye. Şu an Eylül ayındaysak bir sonraki ay o zaman Ekim oluyor. Ekim'de 2013'ünde testimiz var. Ekim'in 15'inde de şeyimiz var. Ay şarjım bitiyor yine. Neyse. Aa bitti. Dur düşeceğim. Tablet ayarları. Senden bilirim ha. <laughs> Atlayamıyorum. Vallahi atlayamıyorum. Buraya kalpsiz en basit yani. Hayır en basit de değil, en zor da değil yani. Burası orta. Hadi bir şunu göstereceğim daha size ya. Direkt atladık. 2 saat parkur uğraşamam. Anlıyor musunuz beni? O birinci olmuşuz. Harika. Venüs Room'a hemen koşuyoruz. Dut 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 dut. Burada çok güzel bir eğlence yeri var. Buradan böyle drop şeyler koyuyorsun, aşağıya iniyor. Bakın bowling topu. Arcade var. Çok eğlenceli bir oyun oynamanızı tavsiye ederim. Şurada başka kişileri izleyebiliyorsunuz. <clears throat> Keşke işaretim olsa. Burada da yere düşmeme oyunu oynuyorsunuz. Burada yüzme var. Orada birkaç parkur var. Burada böyle sayı oyunu var. Böyle böyle gidiyor. Burada bıçak oyunu var. Bana böyle de dönmeli şeyler var işte. Değişik. Bana göre ama en eğlenceli yer. Burası da tırmanma yeri. Tırmanma için. Burası da parkur yeri. Burada da bir türlü binlerce parkur var. Bitirdik. Normalde kalpsiz yapardım da ilk defa kalpli yaptım. Neyse oradan telif yiyeceğiz. Bu arada benim 0 telifim varmış. Bir keresinde de 2 yazıyordu. Beynim yandı yani.
Söyleyeyim ben size, YouTube'dan korkmaya başladım ben. Bir siliyor teliflerimi, bir silmiyor, bir çıldırttı. Bir tane de ruh kankası yalancısı diye bir video atmıştım. Onu atmamış. İki Pertek okulda diye bir video atmış. İki tane video atmıştım. Bir tanesi birinci bölümdü. Bir tanesi de birinci bölüm ikinci kısımdı. Çünkü arkadaşım yani beboş kankam. Bir saatlik istediği için sığamadı. O yüzden de iki ayrı parçaya koyduk. Ve bu yüzden de atamadık YouTube'a. Bir şey diyeceğim. Burası zıplamayla geçiliyor. Ama işte burası geçilmiyor. Ha, geçtim. <gasps> Zıplamayla geçilmiyor. Normalde geçilmez mi? Geçilir ama ben orayı zıplama varken kolay kolay geçemiyorum. Easy parkur desem ölürüm burada. Çünkü neden olmaz? Çünkü tabletim kasıyor. Şuradan atlayacağım. Buradan atlayabiliyorum da. Korkarak atlayacağım. Atladım bile. Siz bunu zıplama olmadan denemeyin. Özellikle de bu oyunun prosu değilseniz. Ama prosuysanız dönerken bile atlayabilirsiniz. Yani şurada. İçindeyken bile. Ama ben işte o kadar pro değilim. Ya oraya nasıl değdim ben? Değmedim ki. Yalancı değdin diyorsunuz değil mi? Evet değdim de. Ama o kadar da yükseğe zıplamadım ki. Neyse. Tabii yalancı demiyorsanız da günahınızı almayın valla. Sonra benden bilirsiniz. Gerek yok. Bir ölünce oyunum kasıyor. Bir ölmeyince küfür yazmışlar da onu kapatmaya çalışıyorum. Aslında onu KineMaster'da edit yani oraya şey yapabilirim. Ama 2 saattir yazdığı için Roblox'ta zor oluyor. Şimdi chatten bir şey yazardım da hadi neyse. Bu arada uzun zamandır Roblox videosu da gelmiyordu. Benim Roblox videosu çekmememin nedeni Brookhaven'da roleplay yapacak kadar kişimin olmaması. Bir de zamanımın olmaması. Bir de 40 aboneyi bekliyorum ben. Çünkü nedeni şuydu. Şimdi ben sizi boşu boşuna sıkacağım Roblox'ta hep.
Bu yüzden de gerek yoktu. Ben de Toca Boca attım bir tane. Sonra bir tane şey attım. Bir tane de bu seninle son görüşümüz diye bir kendi akım uydurdum. Ne yapayım, canım sıkıldı. Ruh kankası yalancısını da zaten attım da çıkmadı. O da eski akımlardan bir tane. Aklıma akım gelmiyor bu arada Gacha Life'da ya. Ne bileyim. Akım bakıyorum bakıyorum, güzel akım yok. Hepsi saçma sapan. Ya, orayı dibime koyarsan geberirim tabii. Bu arada arkadaşlar pardon, özür dilerim, ağzımdan kaçırdım. Bizim sınıf arkadaşlar şöyle, bizim okul daha doğrusu. Adını vermeyeceğim çünkü sansürlemem gerekir. Sansürlemeyi de bilmiyorum ağızda. Yapamıyorum. 2 saat uğraşmaya gerek yok. 51 saniyem kaldı çünkü. Ne ne ne. Yok, yapamadık bunu da. Neyse arkadaşlar işte. O yüzden yapamadım. Video falan bu ikinci turda mı? Yok. Yok, 5 oluyor artık. Bir saniye. Evet arkadaşlar, biraz önce annem aradı. Neyse arkadaşlar bu arada bir tur daha oynayalım çünkü ben tam parkur yokken bitirecektim de. Annemle konuşmam biraz uzun sürdüğü için. Çok hızlandık. Bu kadar hızlanmasaydık keşke. Ay, bu hızlandırmayla dünyanın en kötü yere. Bak, çok kötü demiştim hızlandırmayla. Çünkü ekran da hızlı oynuyor. Bu arada ekran hızlı oynandırmamanın nedenini falan yazmak isteyen varsa biliyorum. Ama yapamıyorum. Ne ne ne. Ya yapabiliyorum da ayarlardan yapılıyor böyle. Volume, kamera mı öyle bir şey. Oradan oluyor biliyorum ama benim orası zaten kısık. Ben her oyuna girdiğimde onu azaltıyorum. Ya mesela kuzenim de yani Yiğit'i biliyorsunuzdur. Gacha Life videolarında kullanıyorum. Yiğit karakterini kullanıyorum. Biliyorsunuz zaten Kurtarıcı Aşk'ta. Bu arada Kurtarıcı Aşk'ın da 5. hala şeyini atmadım. Hayır, hayır, düştük. O çok güzel oldu. 2 saat tırmanmama gerek kalmamıştı. İşte dediğim gibi Kurtarıcı Aşk'ın videosunu da atacağım. O da hazır. Çıldıracağım.
Dım dım dım. Dım dım. Süreyle karşı yarışmasaydım şöyle camdan kimin baktığını öğrenebilirdim. Ama annemler galiba. Annemlerse yandık. Çünkü video çektik. Aa, bu parkuru hiç yapmadım. Ama iki kalbim var. Keşke olmasaymış. Güzel olurdu en azından. Böyle ölmeli bir şey çünkü. Yanmalı yani. Şimdi ben bu taraftan gitmeyi daha çok seviyorum. O yüzden buradan gideceğim. Gibi diyorduk. Neyse şu an zıplamaya gerek yok. Ben bunu bazen geri geri yapıyorum da. Böyle. Tabi bazı yerlerde değilim ama. Birazdan bitiyor. Yaşasın. İnşallah düşmem inşallah. Bak oyun çok güzel mantık yapmış. Sona yaklaşınca ben kastırdım. Güzelmiş ama geçtim. Neyse arkadaşlar, bu turda kazandığımıza göre, 6 tur olduğuna göre artık videomuzun sonuna gelebiliriz. Sizi seviyorum. Bay bay. Görüşürüz kelebeklerim. Kurtarıcı Aşk'ın yeni videosu da gelecek. Görüşürüz.